Hoş geldin kocacığım.
Dur kız. El alemin kapısını mı dinleyeceğim?
Niye? Duyacaklarından mı korkuyorsun yenge?
Ne korkacağım ya? Kameralar neyin vardır? Rezil olmayalım.
Bakalım Kuzey Efendi ilk aşkına mı oynadı yoksa son aşkına mı?
Dur dur. Sen şimdi yanlış dinlersin. Ben de bir kulak atayım.
Kuzey, niye geldin?
Sen benim niye geldiğimi çok iyi biliyorsun.
Biliyorum. Beni görmeye geldin. Çünkü eğer sadece konuşmak isteseydin telefonda da söyleyebilirdin. Ama buraya, odama geldin. Hem de sana müsait değilim, duştan çıktım dememe rağmen.
Şule, benim sabrımı zorlama. Yıldız'a ne anlattın?
Sadece aramızda geçenleri anlattım. Ne bir eksik ne bir fazla.
Sen aramızda geçenleri sevgilime mi anlatıyorsun? Utanmıyor musun?
Niye? Sen yaşarken utanmış mıydın?
Şule, sen benim için artık bir hiçsin. Anlıyor musun? Ben senden nefret bile etmiyorum be.
Yapma Kuzey. Seni senden bile iyi tanıyorum ben. Sen sadece bunları bana olan öfkenden dolayı söylüyorsun. Yoksa dünya üstünde o kadar kız varken neden gidip Yıldız'la sevgili olasın ki? Sırf benim canımı acıtmak için.
Çünkü o kadına aşığım ben. Anladın mı? Aşığım.
Senin aşk dediğin şey sadece vicdan azabı. Sen iyi bir adamsın Kuzey. Kız yıllarca seni beklemiş, Rahibe Teresa gibi bir hayat yaşamış. Sen de sırf vicdanını rahatlatmak için kızla sevgili olmuşsun.
Sen de kendini çok zeki bir şey zannediyorsun değil mi? Aklın sıra bana vicdan azabı yaptıracaksın, sonra beni alt edeceksin. Öyle mi?
Hayır Kuzey, ben seni tanıyorum. Sen böyle naftalin kokulu aşklara, uyuyan güzel masallarına falan inanmazsın. Senin aradığın o kadınlığı, tutkuyu, o kınalı yapıncakta bulamayacağını sen de çok iyi biliyorsun.
Aradığım her şeyi Yıldız'da buldum ben. Sen hiç o güzel kafanı yorma. Onun her şeyine aşığım ben. Anladın mı beni? Sana da tavsiyem, sırf kendi hırsların yüzünden günahsız insanların canını yakma. Yoksa bir dahaki görüşmemizde bambaşka bir Kuzey bulursun karşında.
Bak işte hala vicdan azabı çekiyorsun. Günahsız diyorsun, canını yakma diyorsun. Senin için bir sevgili değil, kedi yavrusundan farkı yok bu kadının. Ama şimdi daha da emin oldum. Sen sadece beni seviyorsun.
Ben sadece kedi yavrusu seviyorum. Ben söyleyeceğimi söyledim. Gerisi sana kalmış.
Anam!
Nahide senin ne işin var burada ya?
Sen öyle bir de sinirle çekip gidince ben de başıma bir şey gelmesinden korkup <laughs> seni takip ettim.
Zaten sinirim tepemde. Yürü git! Ayağımın altında durma.
Hayırdır, ne oldu? Senin de mi benimle konuşacakların var?
Yok canım. Benim yüzüne tüküreceklerim var ama klasıma yakışmaz. O yüzden de şimdilik seni sadece uyarıyorum. Eğer sen ayrıntıda gizli bir şeytansan ben de yani Nahide Kadıoğlu kanatsız bir aşk meleğiyim. Ama bana bir gelirlerse senin gibi şırtanlara pabucunu ters giydirmesini çok iyi bilirim. Çaktın mı ekşi kız?
Ne diyorsun sen ya Allah aşkına?
Uuu, çakmadın. Yani diyorum ki kanatsızım emme seni çok fena kanatırım. Niye? Çünkü neredeyim ben, nerede? Sen bundan sonraki en büyük düşmanın. Kork benden. Kork. Kork. Şule Mollaoğlu.
Senin aşk dediğin şey sadece vicdan azabı. Kuzey, sen iyi bir adamsın. Senin aradığın o kadınlığı, tutkuyu, o kınalı yapıncakta bulamayacağını sen de çok iyi biliyorsun.
Olmadı Çilem.
Aç camı aç.
Efendim arkadaşım.
Arkadaşım deme bana suratıma baka baka. Sinirleniyorum ben.
Ne yapayım, argandan mı diyeyim?
Hiç deme. Aşkım de, sevgilim de, kara gözlüm de.
<laughs> O ne ola?
Çok tatlış olmaz mı? Minnoş minnoş. Sen bana kara gözlüm desen, ben sana deniz gözlüm desem. Deniz gözlüm çok klişe oldu. Ben oraya senin kadar güzel olmasa da güzel bir şey bulacağım.
Ne istiyorsun Kuzey?
Seni?
Benim işim var, haydi.
Ya ne yapıyorsun havalı havalı cam kapatıyorsun bana, sen dizi karakteri misin? Nereye gidiyorsun?
Köye gideyim babamların yanına.
Böylesi herkes için daha hayırlı olacak.
Köye giderek benden kurtulabileceğini mi zannediyorsun? Ben orada da bir cam bulurum tırmanacak, merak etme.
Kuzey, bak senden sakin sakin konuşacağım.
Buyursunlar.
Benim kimseye bir gırgınlığım yok. Herkesi de anlıyorum, herkese de hak vereyim. Ama sen de beni anla. Artık inat etmenin bir anlamı yok. Kaderimize razı gelmekten başka çaremiz yok.
Öyle kader deyip geçemezsin Yıldız. Ne yapacağım ben burada duracağım, senin gidişini mi izleyeceğim?
Hatanın en büyüğü benim. 20 sene önce anlamalıydım kaderimizin bir olmadığını, Kuzey'le Yıldız'ın birbirine yar olmayacağını.
Ben seni kimseye yar etmem Yıldız. Gidemezsin.
Sen bilirsin.
Nasıl ya? Gideceğim diye tutturmayacak mısın? Kavga da mı etmeyeceğiz? Ederiz ederiz. Kırmızı kafalı.
Öyleyim. Görünen köy kılavuz istemiyor. Aa, kırmızı kafayım işte.
Keçisin sen. İnatçı keçi.
Haklısın.
Sadece inatçı değilsin. Kınalı inatçı dağ keçisisin.
Aynen öyleyim.
Öf! Çok sıkıcısın böyle be.
Keşke seni hiç sevmeseydim Kuzey. Oyunu ben bozdum. Sen beni bacın, arkadaşın bellemiştin ama oyunu ben bozdum. Şimdi hatamı telafi edeyim. Al.
Kuzey Yıldızı senindi.
Gerçi adı hiçbir zaman Kuzey Yıldızı olmadı. O hep senin okyanuslara açılmak istediğin Atlantik'ti.
Kuzey Yıldızı'nı silip Atlantik yazmışsın. Senin yüzünden Kuzey Yıldızı koydum ben bunun adını. Sen böyle ağlayıp ortalığı velveleye verme diye mecburen Kuzey Yıldızı koydum adını.
Ula o tekne ikimizindi. Kuzey'le Yıldız'ındı.
Hadi be! Ben onun adına Atlantik koyacaktım. Okyanuslara açılacaktım.
Açılmadın mı okyanuslara? Beni burada Karadeniz'in dalgalarıyla bırakıp gitmedin mi? İnsanın adı kaderi olmaymış. Geç de olsa öğrendim. Haydin, selametle. Seni çok seviyorum Kuzey. Her şeyden çok. Kader bağ uzaktan yan diyorsa vardır bir bildiği.
Kuzey, senin ne işin var burada? Yine ne arıyorsun merdiven başlarında?
Selamun aleyküm. Dilenci değilim. Sadece sizi görmeye geldim. Merdiven deyip geçme ayrıca. Çok işlevli bir alet. Beni sana yakınlaştırıyor. Çok uygun bir alet bunun için.
Ula obadan köye geldim ki senden kurtulayım diye. Yine de peşimi bırakmışsın.
İstersen aya çık, merdiven dayar yine bulurum seni. Bundan sonra böyle.
İyi, boş yapma. Haydi çek arabanı. Buraya park etmenin cezası çok büyük.
Ben sensiz en büyük cezayı çekiyorum zaten Yıldız.
İyi, benden günah gitti ha.
Sakın, sakın hop. Sakın. Hiç mi özlemedin ya?
Ula başlatma şimdi özleminden. Biri görecek, yiyeceksin yine kurşunu.
O zaman keçilik etme de al beni içeri.
İyi ula, gel, gel içeri haydi. Dikkatli gel.
Tamam. Hoppa. Oh be. Vallahi işimi kolaylaştırdın.
Ne işi ula, ne kolaylaştırması?
Ya aşağıdan kapıyı kır, merdivenlerden çık, koridoru geç, bu odaya gel, saraydan kızı kaçır.
Ne sarayı ula, ne kaçırması?
Ya anlasana, saray burası, kız da sensin.
Ula sen ne diyorsun? Doğru düzgün konuş, anlamayayım.
Tamam. Ben seni seviyorum ve kaçırıyorum.
Sen geçileri kaçırdın herhalde.
Keçiyi şimdi kaçıracağım. Hadi benim kırmızı kafalı keçim, kaçıyoruz.
Ula dur, nereye? Kuzey.
Gel, gel, gel.
Kuzey, ula dur. Dur, abim uyanacak şimdi, fırtına kopacak ha.
Fırtınadan korksaydık adımız Kuzey olmazdı. Hadi gel yürü.
Ula sen iyice delirdin ha. Nereye kaçırıyorsun beni?
Bizim de bildiğimiz sığınacak limanlarımız var herhalde.
Kuzey, dur, dur.
Aa. Selamun aleyküm.
Aleykümselam da hayırdır?
Hayır, hayır. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Yıldız'ı kendime kaçırıyorum.
Anam, sonunda dualarım kabul oldu ya.
İtirazı olan Nahide,
Yok.
Sefer, Alt.
Yok.
Teşekkürler.
Nahide ben bacımın kaçırılmasını mı alkışlıyorum şimdi?
Evet, ne var ki bunda?
Nahide saçmalama, bacım elden gidiyor. Kuzey git.
Ya dur. Sen şimdi onları bırak. Sen bana odaklan.
Niye?
Çünkü ben de sen kaçırıyorsun kocacığım.
Nahide!
Kuzey, bak yol yakınken dön.
Ben bu yola baş koydum. Ölsem de dönmem.
Ula o zaman bağırma. Anamı babamı başımıza toplayacaksın.
Doğru.
Buyurun cenaze namazına.
Ne oluyor lan burada?
Bir şey olduğu yok baba. Sen yat uyu. Ben kaçırılayım.
Kaşırlı mısın? Ha iyi. Ne? Kaşırlı mısın? Kız tabancamı getir.
Aha ne tabancası canım? Ne edeceksin tabancayı bu saatte?
Kızı kaçırıyorlar.
Kim kaçırıyor? Ben hiçbir şey görmeyeyim.
Görmüyor musun?
Yo böyle bakayım görmeyeyim, böyle de bakayım görmeyeyim ben.
Ben görüyorum ya.
Yo, aa bak bak sen hayal görmeye başladın. Tabii tabii. O kullandığın ilaçlarsa halüsinasyon yaptı herhalde.
Ne Halil?
Halil halüsinasyon olmayan şeyleri görüyor insan.
Ha, öyle.
Neyse doktor demişti ki olur öyle şeyler demişti.
Şimdi yani ha burada Kuzey ile Yıldız yok mu yani ha burada?
Yok, Yıldız yukarıda mışıl mışıl uyuyor, Kuzey de kendi evinde.
Ha.
İnanmadın Ellam. Gel ben sana göstereceğim sonra, işin rahat etsin. Göstereceğim ben, göstereceğim, göstereceğim.
Gel gel gel. Hadi hadi hadi. Hadi.
Ula koş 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 Kuzey.
Gel gel.
Ula dur. Dur tamam dur dur dur.
Duramam Yıldız, duramam. Zaten bugüne kadar durduğum kabahat. Yürü.
Ula dur. Yapamam, gelemem seninle.
Geleceksin.
Gelemem.
Geleceksin.
Gelemem ula.
İstesen de geleceksin, istemesen de geleceksin. Kaçırıyorum seni.
Hayır dur. Yapamam. Yıldız korktu. Kaçtı dedirttirmem arkamdan.
Ya öyle bir şey demeyecekler. Korktu falan demeyecekler. Adam gibi adam Kuzey Yıldızı kaçırdı diyecek.
Hey. 20 yıldır sana aşık olan ben, ne mı yürüyecek olan sen misin?
Ya tamam, sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Sen beni kaçır, senin namın yürüsün. Ama ne olur buradan gidelim Yıldız. Seni çok seviyorum Yıldız.
Ben de seni çok seveyim ama...
Aması maması yok, dinlemiyorum seni. Aa.
Dinleyeceksin. Ulan mecbursun. Aa, bu Yıldız bir daha hayal kırıklığına uğrarsa göğünün karanlığında sönüp gidecek.
Yıldızım, aşkım benim. Kuzey Yıldızı zaten göğün kalbine saplanmış altın bir kazık değil mi? Dünya döndükçe çıkmayacak bir kazık değil mi? Nereye sönüp gideceksin?
He, haklısın. Aha, sen benim gönlümde parıl parıl parlayan bir gazlıksın. Ne etsem çıkaramayayım.
O yüzden inkar etme değil, teslim olma zamanıdır Yıldız. Limanda bir gemi bizi bekliyor.
Ne gemisi ula?
Kuzey Yıldızı.
Hey, kaşla göz arasında ne çabuk bitirdin gemiyi.
Bitirmedim ki. Bununla gideceğiz.
Bununla mı?
He, binsene. Hadi bin. Binsene.
Ne? Ay. Ula Allah seni ne etmesin Kuzey. Yine rüyaymış.
Keşke bir gün gerçekten o gemiye binsek. Rüzgarı arkamıza alsak. Hiç bilmediğimiz denizlere açılsak. Sadece ikimiz.
Bir gün bu geminin gerçeğini yapacak mısın?
Yapacağım tabii. Kuzey Yıldızı buraların en güzel teknesi olacak.
O tekneyi yaparsan buralarda durmazsın ki sen. Çok uzaklara gidersin.
Ya Kuzey Efendi. Senin dediğin olmadı, benim dediğim oldu. Bak yine gemini yapamadın. Ama yine de uzaklara gittin. Oy oy.
Bakma öyle denizlere. Beklediğin gemi geldi.
Ula senden kurtulamayacak mıyım ben?
Ay. Maalesef Yıldız'cığım. Benden kurtuluşun yok. Birazdan bu gemi seni alıp ufuklara doğru yelken açacak.
Haydi Kuzey Efendi boş yapma. Senin gemin hangi limana aitse git oraya demirle. Benim de limanıma bir daha yanaşma.
Kuzey Yıldızı bu limana ait. 20 sene önce de bu limanın gemisiydi. Şimdi de öyle.
Sana kötü bir haberim var Kuzey. Gemin çürük çıktı. Öyle bir fırtına oldu ki alabora oldu, paramparça oldu. Karadeniz'in dibini boyladı.
Senin o fırtına dediğin küçücük bir rüzgar Yıldız Hanım. Kuzey Yıldızı öyle bir rüzgarda batmaz. Hele de kaptanı Yıldız Reis'se hiç batmaz.
Ben bir daha adı Kuzey olan bir denizde kaptanlık etmem.
O denizdeki geminin adı Kuzey Yıldızı'ysa edersin. Hani sen bir sürü gözyaşı dökmüştün Kuzey Yıldızı için?
Doğru. Döktüm gözyaşımı Kuzey Yıldızı için. Döktüm. Bitti, aha kurudu. Bak bakalım o geminin adı Kuzey Yıldızı mı? Atlantik. O benim değil, senin gemin.
Adı ister Atlantik olsun, ister Kuzey Yıldızı olsun. Benim için tek bir adı var. Sevdalı. Hadi Yıldız. Aşk gemimiz bizi bekliyor.
Ula dur, dur. Dur bırak.
Duramam Yıldız.
Artık duramam.
Yok ula yok. Ben yine uykuya kaldım ha. Bana bak, bas git. Ben senin şakalarınla uğraşamam.
Şakam yok Yıldız. Limanda gemi bizi bekliyor. Hadi gidelim.
Ulan ne gemisi? Hangi gemi? Kuzey Yıldızı mı?
Yok devenin nalı. 2 günde koca gemiyi nasıl yetiştireyim ben? Ha ama çok istiyorsan al buna bin. Ben de arkanızdan Atlantik'te takip ederim.
Kuzey, sen benimle kafa mı buluyorsun?
Ben kafamı daha şimdi buldum Yıldız. Benim kafam yeni yeni yerine geliyor. Ya da şöyle söyleyeyim. Ben Kuzey Mollaoğlu. Atlantik gemisinin kaptanı. Kuzey Yıldızı gemisinin kaptanı Yıldız Kadıoğlu'nu kaçırıyor.
Ne?
20 yıllık küflü aşkına, o maviş maviş gözlerine, kırmızı kırmızı kafana el koyuyorum.
Sen şimdi beni gerçekten kaçırıyor musun?
Kaçırıyorum tabii. Korsanlık öyle değil. Böyle yapılır. Şanslı gününüzdesiniz. Sizi de, geminizi de kaçırıyorum.
Yok ula. Yok ben kesin rüya görüyorum ha.
Rüya değil be. Gerçek, gerçek.
E o zaman beni bir çimdikle.
Daha güzelini yapacağım.
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevdam Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ha bu soğuk suyunu içeri sevdalıkta.
Oh hey. Abi o kız beni gerçekten kaçırıyor.
İki can sığdırdım yüreğime, ağlarım derdime.